Türkiye'de evde bakılan kedi, köpek ve gelinciklere mikroçip uygulamasının hayata geçirildiğini anımsatan uzman veteriner hekim Aslan Merve Acer, hayvan sahiplerini uyararak çip işlemi için son tarihin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki olduğunu hatırlattı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kedi, köpek ve gelinciklerin kimliklendirilmesi ve kayıt altına alınmasına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmişti. Yönetmeliğe göre evde yaşayan kedi, köpek ve gelinciklere çip takma zorunluluğu getirildi. Mikroçip uygulaması ile ev hayvanı kayıt sistemine hayvanın adı, pasaport numarası, türü, ırkı, cinsiyeti, rengi, doğum tarihi, hayvan sahibinin adı, bulunduğu il, ilçe, köy, mahalle bilgileri ile acil durumda ulaşılabilecek kişi bilgileri kaydediliyor. Tanımlanan ev hayvanlarının mikroçip numaraları ile aşı bilgileri, sahip değişikliği, kayıp durumu ve hayvana yapılan operasyonların bilgileri kayıt altına alınıyor. Terk edilmiş ya da kaybolmuş hayvanın daha önce sahipli olduğuna dair bilgi ve bulguya rastlanırsa sahibine durum bildiriliyor ve ev hayvanını teslim alması için yetmiş iki saat süre veriliyor. Tüm kedi, köpek ve gelincikler için mikroçip uygulaması il ve ilçe tarım müdürlükleri ile veteriner hekimler tarafından yapılıyor. Hayvanların kayıt altına alınması ile muhtemel olumsuz durumların önüne geçilmesi hedefleniyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar kedi, köpek ve gelinciklere çip taktırmayanlara beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun gereği para cezası uygulanacak.
Çip sistemi aynı bizim T C kimlik numaramız gibi on beş haneden oluşan, e, radyo frekans mekanizmasıyla çalışan, hayvanlarımızın deri altına, özellikle kedi, köpek ve gelinciklerde yapılan bir uygulamadır. Bu hayvanlarımızın deri altına yapılan ve hiçbir zararı olmayan bir uygulamadır. Yani mikroçip deyince bazen insanlar şöyle yanlış algılayabilirler. Hani uyduyla herhangi bir bağlantısı yoktur. Sadece okuyucu sistemden, e, sırt bölgesinde kontrol edildiğinde fark edilebilir. Ee, onun dışında bu sistemle birlikte sisteme PetVet diye Tarım Bakanlığı'nın, e, bir sistemi var. Aynı şekilde bir ev hayvan pasaportu uyguluyoruz. Pasaportta hayvan sahibinin bilgileri, adresi, telefon numarası, e, gibi bilgilerini işliyoruz. Bu sayede dostumuz kaybolduğu zaman en yakın veteriner kliniğine götürüldüğünde sahip teşhisini çok kolay yapabiliyoruz. Ee, sistem bu şekilde. Bu yıl otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihiyle son, e, artık yapılması lazım. Yaptırmayanlar için iki bin yirmi üç yılı itira-, itibariyle de bir idari para cezası uygulaması var hayvan sahipleri adına. Şöyle ki kimliklendirilmesi çok önemli hayvanların. E, sokak hayvanı, so-, ha-, sokak hayvanları sorunu için olsun keza, e, bir canlı sınıfında olunması ve bunların artık bir birey olarak kabul edilmesi açısından çok önemli. Çünkü, e, aynı kimliksiz bir insan gibi düşünün. Nerede olduğu belli değil, yasal hakları belli değil, gidebileceği, sağlık hizmeti alabileceği hiçbir kurum belli değil. Ama bu şekilde hayvan sahibi, geçmiş bilgileri, tedavileri her şekilde sistemimize kayıt edilecek ve bu şekilde E, Türkiye geneli bir entegrasyon sağlanacak aynı şekilde. Düzenlenen ev hayvanı pasaportuyla birlikte şu an artık e, karayolu, havayolu ve deniz yolu taşımacılığında evcil hayvanlarımıza ev hayvanı pasaportu düzenlenmeden taşınması mümkün değil. Pasaport düzenlendiği dahilde e, seyahate uygundur ibaresiyle e, Türkiye'nin her yerine aynı şekilde gerekli konsolosluk işlemleri uygulandıktan sonra her ülkenin özel e, belirteçlerine uygulandıktan sonra, testler yapıldıktan sonra yurt dışı seyahati için de e, de- değerli bir belge e, niteliğini taşıyor. Aynı bizim şahsi pasaportlarımız gibi. Aynı şekilde hayvan sahibinin bilgileri, hayvanın aşı bilgileri, hayvanın tedavi prosedürleri, geçirdiği rahatsızlıklar sistemden kayıt ediliyor ki Türkiye'nin her yerindeki sistemlerden görülebilir ve kolaylıkla ulaşılabilir bu çip kodu sayesinde. PetVet sistemindeki çip kaydıyla zaten e, sistemde kullandığımız reçete bilgilerine ulaşılabilir. Hayvanın çip koduyla çok daha pratikleşebilir. Şöyle bir sıkıntı olabilir. Önceden geldiği klinikle ilgili bir ön bilgimiz yoksa ulaşım zorluğu çekebiliriz. Ama hayvanın çipi olduktan sonra her bilgisine, sisteme entegre edilmiş her şeye ulaşılabilir ve görülebilir Türkiye'nin her yerinde.
Tamam.
<laughs> Şebek.